Herkese merhabalar. Hatay günlerindeyiz. Ee, Atatürk Kültür Merkezi fuar alanındayız. Şu anda Dalgaç Künefe standında e, bulunan ürünleri hem size tanıtmak hem de bilgi vermek istiyorum. Ee, kömbe baharatı getirdik sizler için. Depremden sonra Ankara'ya yerleşen Antakyalı hemşerilerimiz özellikle soruyorlar. Burada şu anda bayanlarımız, evet, kömbe baharatı burası.
Hangisi şu oluyor değil mi?
Özel kömbenin ham maddesidir. Burada da hem de kömbenin kalıplarını getirdik. Ee, şu şekilde sade, şu sadenin kalıbı. Bunlar da çeşitli cevizli olur. Farklı farklı şekillere sahip. Ee, fıstıklı da ve hurmalı da kullanabilirler ev hanımları. Ee, burada kömbelerimizi gösterelim.
Sizin kömbeler çok meşhur.
Öncelikle kömbeyi bilmeyenler için, bu kömbeyi bilmeyenler için bizim Hatay yöresine özgü coğrafi işaret belgesini almış yöresel kurabiyedir. Nerede tüketiriz? Ee, genelde bayramlarda, misafirlikte, çayın yanında ikram etmek için kullanırız kurabiyelerimizi. Şu anda e, yaklaşık dört beş fuar oldu, katılıyoruz. Yoğun bir talep var. Çünkü kömbeyi tanıttık. E, tüm Türkiye şu anda kömbenin lezzetini biliyor. Onu sırf bunun için Ankaralılar da öğrendi.
Ankaralılar da öğrendi artık. Kömbeyi biliyorlar. Künefeyi biliyorlardı da kömbede sıkıntı vardı, öğrendiler artık.
Aynen öyle. Künefeyi çok iyi biliyorlardı. Şimdi kömbeyi tanıtıyoruz artık. Kömbede de şu anda dört çeşidimiz var. Ee, hurmalısı, cevizlisi, sade ve fıstıklısı olmak üzere.
Hurmalı şahane. Benim favorim.
Harika. Bir de bunu sıcakken yemenizi tavsiye ediyoruz.
Aa! Bak arkada abla koyuyor fırına arkadaşlar.
Ee, çok lezzetli oluyor. Burada taze yapılıyor.
Üretiliyor.
Bakın bunları fırına atmak için e, bekliyor.
Dinlendiriliyor.
Dinlendiriliyor. Burada da e, taze hanımlarımız yapıyor. Burada kabak tatlısını da tanıtalım. Kabak tatlısını da tanıtalım. Bu bizim Hatay'ın yöresel kirece yatırılmış çıtır kabaktır. Ee, bu da bizim Hatay'ın Türk kahvesidir. Ortadır, koyu değildir, onu belirteyim. Ee, normal Türk kahvesidir. Künefenin e, ham maddesi olan tel kadayıfın dökümünü görüyoruz. E, un ve sudan karışımdan yapılan bir hamur cezve yardımıyla e, sacın üzerine yatırılıyor. Bu şekilde kızardıktan sonra soğumaya bırakılıyor. Soğuduktan sonra e, künefede bu şekilde tepsiye yapabilmek için kıyıyoruz kıyma makinelerinden. E, daha sonra Hatay'a özgü künefeli tuzsuz peynirini arasına koyuyoruz. Koyduktan sonra tekrardan ikinci katı olarak tel kadayıfla kapatıyoruz. Kapattıktan sonra kısık ateşte yahut iki yüz kırk derece ısıtılmış fırında on on beş dakika bu şekilde pişiriyoruz. Pişirdikten sonraki görüntüsü böyle oluyor.
Ondan sonra afiyetle yiyoruz.
Daha sonrasında şerbeti döküyoruz. Döktükten sonra burada müşterilerimize e, sunuyoruz.
Güzel diyelim, evet.
Bu arada peynirli ürünü sevmeyenler için fıstıkzade diye adlandırdığımız fıstıklı ürünümüzü getiriyoruz her fuarda.
Güzel.
Ee, bunun içi dışı fıstıktır.
Bu ne kadar abi porsiyon? Bu daha pahalıdır.
Porsiyon tabii şu an fıstık fiyatı arttı. Şu an porsiyonu yüz yirmi. Normal künefe yetmiş lira.
Güzel.
Burada Türkiye'ye ve dünyaya tanıttığımız donuk ürünleri tanıtmak istiyorum. Burada e, bunlar e, yıllardır bizim ürünümüz ve şu anda e, Türkiye'nin yedi bölgesinde depo ve bayilikler bulunmaktadır.
Aa, pakete girmiş artık künefe.
Şu anda restoran ve kafelere sıcak satışı yapılmaktadır. üç yıldız olarak adlandırdığımız e, dalgaç künefe ambalajı en bol peynirli olan üründür.
Yani uçakta bile ikram edilir isteyen olursa.
İnşallah ona geçeceğiz. <laughs>
<laughs> Yani ambalaja girdikten sonra her yerde tüketilir.
Şu Avrupa ambalajıdır bu arada.
Güzel. Arada fark nedir arada?
Bu Türkiye ambalajıdır. Aralarındaki fark sadece ambalajdır ve peynirdir. Avrupa'daki peynir geçmesi için daha özel sterilize yapılması gerekmekte.
Ha, uzun dayanıklı olması gerekiyor.
Aynen.
Peki, teşekkür ederiz. Bol kazançlar dileriz.
Sağ ol. Ben teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Tuğçe, senin ödevin bitti mi kızım? Niye dağıtıyorsun?